Sayın izleyiciler, şimdi ben İskenderun'dayım. İskenderun sahilindeyim. Gördüğünüz gibi sahil denize çökmüş. Denize girmiş yani sahil. Sahil diye bir şey kalmamış. Buraya taşlar yığmışlar. Milletin geçişini engellemişler. Görüldüğü gibi şurada da ileride sular var. Deniz suları. Aslında bu sahil tamamen depremle batmış, batıl olmuş. Görüldüğü gibi burada sahil falan kalmamış. Taşlar.
Baba. Burası kordondu, kordon, sahil değil.
Ya neyse, sahil kordon. Burası İskenderun kordonuymuş ama şu anda kordonluktan bir eser kalmamış. Tamamen denize doğru çökmüş. Gördüğünüz kayalar denize kayan toprağı tutmak için yığmışlar buraya kayaları ve denize sıfırlanmamak için, toprağı tutmak için yapmışlar. Gördüğünüz gibi gemiler de burada. Bu gördüğünüz yer İskenderun. Komple. Bu da yeni depremden sonra yapılan yeni bina. Sağlıklı, sağlam. Şuradan gezinti yapalım biraz. Ama gezmek için de gerçekten zor bir durum. Çünkü koca kayaları gelmişler buraya, yığmışlar. Deniz kenarına inmek mümkün değil. Eskiden insanlar burada deniz kenarına inebiliyorlardı. Şimdi inmek mümkün değil.
Kerim, eskiden şu taşların olduğu yere kadar böyle.
Evet. Şu taşlar olduğu yere kadar doluydu. Ama şu anda dolguyu deniz tekrar geri içine almış. Gördüğünüz taşları gö- görüyorsunuz. Denizin battığını, denizin içeriye doğru çekildiğini, karayı yuttuğunu gördünüz. Bunlar canlı görüntüler sayın izleyiciler. Cap canlı görüntüler. Ve burada bir büyük deprem yaşandı. Bir buçuk yıl önce. Çok can kaybedildi Hatay'da. on dört tane ilimizde büyük depremler oldu.
Bunlar da depreme dayanıklı olanlar, yıkılmayan binalar. Yıkılan binaları biraz sonra sizlere göstermeye çalışacağım. Ama önce bir sahili bir gezeyim dedik. Kordonu bir gezelim dedik. Kordon işte böyle bir yerde. Hoşça kalın, dostça kalın. Halaza Zeybek.